Hepimiz hayvanları severiz. Bununla birlikte böcekler söz konusu olduğunda çeşitli şekilleri, renkleri ve korkutucu boyutlarından dolayı onlara fazla ilgi gösteremiyoruz. Dünyanın en büyük böcekleriyle tanışınca çok şaşıracaksınız. İşte hem devasa hem de tehlikeli yirmi böcek. Dev eşek arısı. Tıpkı sosyal eşek arıları gibi koloni bozulursa yuvalarını savunurlar. Çoğu durumda insanlar onlara karşı saldırgan değilse hiçbir şey yapmazlar. Dev eşek arısı bal arısından daha uzun iğnelere sahiptir ve soktuktan sonra iğneleri kopmaz. Onları bu kadar tehlikeli yapan temel faktör insanları sokmalarıdır. Bir eşek arısı tarafından sokulma olasılığı çok küçük olsa da saldırmaya karar verdiklerinde bu kurban için ölümcül olabilir. Eşek arısı sokma başına diğer sokucu böceklerden daha fazla zehir salgılar. Fil böceği. Bu dev böcek Scarabaeidae familyasına ait bir böcektir. Erkekler on üç santime kadar büyüyebilir. Ancak dişiler erkeklerin yarısı kadardır. Siyah renktedirler ve ince mikroskobik kıllarla kaplıdırlar. Güney Meksika, Orta Amerika ve Güney Amerika yağmur ormanlarında bulunurlar. Dev su böceği. Timsah keneleri olarak da bilinen bu tehlikeli böcekler dünyanın en büyük böceklerine rakip olan uzunluklara ulaşabilir. Dev su böcekleri on santime kadar büyüyebilir. Yaşadıkları akarsularda ve göletlerde obur yırtıcılar olarak bilinen dev su böcekleri dev kıskaçlarıyla sizi ısırırsa çok acı verebilir. Gagalarını avlarına zehirli sindirim suları enjekte etmek için kullanırlar. Birkaç dakika beklerler. Sonra oluşturdukları sıvı yemeği emerler. Kraliyet Goliath böceği. Afrika'da yaşayan kraliyet Goliath böceği doksan sekiz gram olabilen on santim uzunluğunda dev bir böcektir. Sadece büyük değil, aynı zamanda tembeller. Gün doğduktan sonra güneş onları ısıtana kadar hareket etmezler. Bir nevi ergen gibiler, uçabilirler. Neyse ki yoldan geçenlere saldırmaya korkarlar. Vahşi doğada vejeteryan gibi görünseler de esaret altındakiler protein için can atıyorlar ve köpek ya da kedi mamalarını afiyetle yiyorlar. Phryganistria chilensis zhao. iki bin on altı yılına kadar dünyanın en uzun böceği Londra'daki Doğa Tarihi Müzesi'nde sergilenen ve elli altı nokta yedi santimetre ölçülerinde bir örneği olan değnek çekirgesi Phobaeticus chani'ydi. Bacakları hesaba katılmadan tek başına vücudu bile üç yüz elli yedi milimetreydi. Ancak iki bin on altıda Güney Çin'de yeni bir değnek çekirgesi türü dünyanın en uzun böceği ilan edildi. Bu seferki altmış iki nokta dört santimetreydi. Adını devasa böceği aramak için yıllarını harcayan Batı Çin Böcek Müzesi'nde çalışan Zhou Li'den almıştır.
Arthopleura. Böcek severlerden değilseniz muhtemelen şimdiye kadar gördüğümüz böceklerden hiçbiriyle tanışmak istemezsiniz. Ancak sıradaki en korkusuz entomologun bile sinirlerini imtihana sokacak bir böcek. Arthopleura yaklaşık iki nokta beş metre uzunluğundadır. Genişliği de altmış santim veya daha fazla olabilir. Vücudunun tüm uzunluğu boyunca bir kırk ayak gibi uzanan düzinelerce bacağıyla gelmiş geçmiş en büyük omurgasız türüdür. Böyle bir yaratık hemen hemen her şeyi yiyebilir. Ama neyse ki Arthopleura sadece bitki yemeyi seçer. Dev Weta. Böcek dünyasının ağır toplarından biri sadece Yeni Zelanda'da bulunan dev weta'dır. Çok şükür başka yerde bulunmuyorlar. Cırcır böceklerinin akrabası olan bu tehlikeli böcekler, bacaklar ve antenler dahil edilmeden on santim uzunluğunda olabilir ve yetmiş gramla bir serçeden daha ağır olabilirler. O kadar büyükler ki cırcır böceği akrabalarının aksine etrafta zıplayamaz ve uçamazlar. Güzel de değiller. Weta ismi Maori dilinde çirkin şeylerin tanrısı anlamına gelen Waitapunga kelimesinden gelir. Akteon böceği. Akteon böceği aynı zamanda Scarabaeidae ailesine ait bir böcektir. Yunan mitolojisindeki ünlü kahramanın adını almıştır. Yukarıda belirtildiği gibi yaklaşık beş ila on iki santimetrelik bir vücut uzunluğu ile en büyük böceklerden biridir. Erkekleri on üç buçuk santimetre uzunluğunda ve dört santimetre kalınlığındadır. Bu tür Güney Amerika'da özellikle Bolivya, Brezilya, Kolombiya, Ekvador, Fransız Guyanası, Panama, Peru ve Venezuela'da bulunabilir. Thysania agrippina, beyaz cadı. Güney ya da Orta Amerika'daki bir ormanda yürüdüyseniz ve beyaz cadı güvesinin oturduğu bir ağacın yanından geçtiyseniz, kanat açıklığı otuz santimden fazla olsa bile onu fark etmezsiniz. Renkleri o kadar güzel ki gerçek olduğuna inanamayacaksınız. Ama aynı zamanda en sevdikleri ağaçlarla uyum sağlamak için mükemmel bir şekilde uyarlanmışlar. Bu dev böceğin tek benzediği şey ağaç kabuğu değil. O kadar büyüktür ki uçarken çoğu zaman yarasa gibi diğer uçan yaratıklarla karıştırılır. Meganeuropsis permiana. Bu böcek soyu tükenmiş Meganisoptera'nın bir cinsidir. Kuzey Amerika'nın erken Permiyen döneminde yaşadığı bilinir ve tüm zamanların bilinen en büyük böceğidir. Meganeuropsis permiana bin dokuz yüz otuz yedide Elmo, Kansas'ta tanımlanmıştır. üç yüz otuz milimetrelik bir kanat uzunluğu, yedi yüz on milimetreye kadar tahmini bir kanat açıklığı ve neredeyse kırk üç santimetrelik baştan kuyruğa bir vücut uzunluğu ile bilinen en büyük böceklerden biridir. Kraliçe Alexandra'nın kuş kanatlısı. Dünyanın en büyük kelebeği Kraliçe Alexandra'nın kuş kanatlısı otuz santimin üzerinde kanat açıklığı ile isminin hakkını veriyor. Sadece Papua Yeni Gine'nin Irak bölgelerinde bulunan bir örneği bir av tüfeğiyle düşürüldü. Daha bin dokuz yüz altıda keşfedilmiş olmasına rağmen bu nazik dev nesli tükenmekte olarak kabul ediliyor. Çoğunlukla habitatını kaybetmiş durumda.
Devasa oyuk hamam böceği. Gergedan hamam böceği olarak da adlandırılan bu böcek dünyanın en ağır hamam böceğidir. İşin garibi bu çok da nefret etmeyeceğiniz bir hamam böceği. Diğer hamam böceklerinin aksine gergedan hamam böceğinin kanatları yoktur. Zararlı olarak kabul edilmez ve ölü yaprakları parçalayarak ekosistemde önemli bir rol oynar. Bazı insanlar onlara evcil hayvan olarak bakmaktan memnun. Avustralya'da bulunan bu böcekler on yıl kadar yaşayabilir ve yedi santimden fazla büyüyebilir. Pepsiz. Bu muazzam eşek arısı o kadar büyük ve vahşidir ki tarantulaları avlayıp yiyebilirler. Bacaklarının uçlarında kurbanlarına saplamak için kullandıkları kancalar vardır ve sokmaları dünyanın en acı verici deneyimlerinden biri olarak kabul edilir. Neyse ki rahatsız edilmedikçe çoğunlukla uysaldırlar. Ancak yine de bunlardan biriyle karşılaşmak istemezsiniz. Macrodontia cervicornis. Macrodontia cervicornis bilinen örneklerinin uzunluğu on yedi santimetreyi aştığı en büyük böceklerden biridir. Bu uzunluğun bir kısmı muazzam mandibulalarından kaynaklanmaktadır. Macrodontia uzun diş anlamına gelir. Cervicornis ise geyik boynuzu demektir. Aynı zamanda kılıç dişli uzun boynuz böceği olarak da bilinir. Yaşamın çoğu on yıla kadar sürebilen larva evresinde geçer. Larvaları son derece büyüktür ve uzunluğu yirmi bir santimetreye kadar ulaşır. Herkül böceği. Bu böcekler Güney Amerika'nın ormanlarında dolaşır. on yedi santim uzunluğundaki vücutlarının alnında devasa boynuz benzeri kıskaçları vardır. Erkeklerin de vardır yani. Dişilerin bedenleri biraz daha uzar ama bu ayırt edici özelliğe sahip değildir. Kendi vücut ağırlığının sekiz yüz elli katını taşıyabilmeleri nedeniyle dünyadaki en güçlü yaratıklardır. Titan böceği. Titan böceği dünyanın en korkunç böceği olarak kabul edilir. Ölçülen en büyük örneği on altı nokta yedi santim uzunluğundadır. on sekiz santim aşan örneklerinin de olduğu bilinmektedir. Titan böceği, Herkül böceği ve kılıç dişli uzun boynuz böceği gibi böceklerle karşılaştırılabilir. Atlas böceği. Atlas böceği bir Dynastina türüdür. Yunan mitolojisinde gökyüzünü sonsuza dek tutmaya mahkum bir titan olan Atlas'ın adını almıştır. Erkekler dişilerden daha büyüktür ve on üç santimetreye kadar bir uzunluğa ulaşır. Atlas böceğinin larvası dokunulduğunda ısırma da dahil olmak üzere şiddetli davranışlarıyla bilinir. Yeterli yer ya da yiyecek yoksa birlikte yaşayan larvaların ölümüne savaştıkları iddia edilir. Ancak bu bilgi resmi olarak doğrulanmamıştır. Atlas böceği Güney Asya'da, özellikle Endonezya'da yaşıyor.